Bu adamların ellerinde Roma'nın onurunun en yüksek sembolü bulunuyordu ve eğer onu kaybetselerdi, bu Roma'nın savaşı kaybetmesiyle eşdeğer olurdu. Roma lejyonları için onurun ve birliğin en yüksek sembolleri olan aquilifer ya da kartal taşıyıcılarından bahsediyoruz. Bu adamlar kıskanılacak bir mevkiye sahipti. Çünkü kartal sancağını koruma sorumluluğu hem bir görev meselesi hem de kişisel bir prestij konusuydu. Bunun nedeni, kartalın lejyonun en saygı gören amblemi olmasıydı. Dar bir tabana monte edilir ve uzun bir direğe kaldırılırdı. Bu amblem yalnızca lejyonun kimliğini değil, aynı zamanda onun yenilmezliğini de temsil ediyordu. Bu nedenle, sembolik rollerinin yanı sıra aquiliferler, Roma safları içinde yüksek bir statüye sahipti. Yalnızca centurionların altında, ancak optioların üzerinde sıralanıyorlardı ve sıradan bir lejyonerin iki katı maaş alıyorlardı. Bu da lejyonun birliğindeki rollerinin önemini yansıtıyordu. Geleneksel zırhlarının yanı sıra bir aslan postu da giyerek Roma safları içinde kolayca tanınabilirlerdi. Tabii ki, lejyonun en önemli sembolünü taşıdıkları için bir aquilifer, düşman için değerli bir hedef olurdu ve çoğu zaman savaş sırasında öncelikli olarak hedef alınırdı. Aynı zamanda bu pozisyona bağlı prestij ve tanınma eşsizdi ve birçok kişi bu onur için her şeyi riske atmaya hazırdı. Roma İmparatorluğunu şekillendiren seferler ve savaşlar boyunca aquiliferler, olağanüstü cesaret ve yiğitlik sergilediler. Bunun bir örneği, Jules Caesar'ın lejyonları Britanya'ya çıkarma yaptığında yaşanan zor bir durumdur. Jules Caesar, çok cesur bir aquiliferin, Britonların şiddetli direnişi karşısında savaş arkadaşlarını cesaretlendirmek için kartalı alarak kıyıya doğru atıldığını anlatır. Bu askerlerin sarsılmaz bağlılığını ve cesaretini bize gösteriyor. Tarihsel kayıtlar, bu kartal muhafızlarının yaşadığı bazı trajedileri de kaydeder. Buna bir örnek, Lucius Petrosidius adlı bir aquiliferin, Roma kartalını bir düşman kalabalığına karşı korumak için hayatını feda etmesidir. Aquiliferler, kartalı kaybederlerse, bunun Roma'nın savaşı kaybetmesi anlamına geldiğini biliyorlardı. Bu nedenle, Roma aquiliferlerinin hikayesi, sancakların ve amblemlerin lejyonlar için ne kadar önemli olduğunun bir kanıtı olarak kalmaya devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.